Ben olsam arkadaşımın birisi bana gelse dese ki benim bir şiir yazdım, ben getir ok dinle derim, dinleyeyim derim yani. Dinlemediler. Ne yaptım ettim dinletecek kimse bulamadım. En son inşaatlarda beraber çalıştığım, şimdi Tokat'ta ikamet ediyor, Ömer Yılmaz diye bir sınıf arkadaşım var. Hatta ilk dayağı da beraber yemiştik. Benim üniversitede ilk dersim dayak yemeyle geçti. Yani ilk derste dayak yedim ben.
O niye hocam?
Parantez açtık arkadaşlar, şiire geleceğiz şimdi.
Döneriz oraya.
Şimdi şöyle,
Hayır, sizin ilkokul yıllarındaki dayakları biliyorum.
bu
Ama üniversite dayakları ilk.
siyasi bir dayak yedik. O zaman o 12 Eylül darbesi olmamış henüz. 1979 yılı güzünde ilk üniversite dersine gideceğim. Üniversiteye birkaç defa gitmiştim. Boyum da 1.65. Yani henüz bir 72'ye falan, bir 7 santim daha kısayım ya. Buraya falan mı geliyor artık bilmiyorum. Saçlarım da böyle o zaman, böyle tıfıl görünüyorum yani işte. Girdim sınıfa, çıktım en arkaya oturdum. Mesela ben böyle bir karakterim var. Yani öne oturmayı çok beceremem, sevmem de hemen geçip önde bir yere oturmayı. Ya geçer arkalarda bir yerde böyle mahreme münzevi ya benim şeyim, tarzım. En arkaya oturdum. Sınıf dop dolu, kalabalıklaştı. Ders başladı. Mali analiz diye bir ders. Sebahattin hocamız diye bir hocamız. Adını tahtaya yazdı. Dersin adını, kaynağını filan onları not ettim. Ne güzel dedim, ders başladı. Teneffüste zil çaldı. Hoca çıktı. Böyle bir tasvir etmek istiyorum. İri yarı bir adam böyle girdi içeri, 2 metre boyunda filan. Kapıyı kapadı. Bir yanında 5 kişi, bir yanında 5 kişi. Kendisi bir 11. Yani iki daha olsa havari gibi sanki yanında taşıyacak. Bu bir forumdur dedi. Kapıyı kapattı. Ben de Allah Allah ya forum nedir? Şimdi bilmiyorum ki. Yani forum nedir anlamadım. Dedi ki arkadaşlar dedi, bu üniversitede ve bu fakültede bizim grubun sözü geçerlidir. Biz filanca grubuz, siyasi bir grubun adını söyledi. Biz adamı mahvederiz. Bizim dediğimizin dışında hareket etmeyeceksiniz. Yani bizim grubumuz gibi düşünmeyebilirsiniz, sesinizi çıkarmayacaksınız. Anlattı anlattı bir 5 dakika nutukları bitirdi. Dedi ki içinizde buna itiraz eden var mı? Ben böyle arkadan yavaşça kalktım ayağa, o kısa boyumla. Dedim ki ben itiraz ediyorum. <laughs> Dedi ki şu tıfıla bakın itiraz ediyormuş, getirin onu. Tıfıl çocuk demek. Onun yanında tıfılım gerçekten yani 1.65 2 metre. Beni oradan tuttular kollarımdan aşağı çekerken dedi ki başka itiraz eden var mı? 6 kişi daha kalktı sınıfta. Bizim altımızı da aldılar ortaya. Hani bizim oralarda bir söz vardır. Yer misin yemez misin? Ya Allah bismillah <laughs> Allahu Ekber. Duvardan duvara.
İkna çabaları.
Tabii yani birisinin işte ayağı zedelendi. Benim tırnağım çıkmış yani duvara vurmuşum ayakkabım böyle. Tırnağım çıkmış. Başım zedelendi, duvara vurdum. Yani her birimizde bir zayiat var.
Bir 5 dakika filan, kalan 5 dakikada biz şeyin içerisinde, sınıfın içerisinde o neşvi nema bulduk. Büyüdük yani. O anda ben büyüdüm aslında. Yani demek ki üniversite demek ilk derste dayak yemek demekmiş filan diye.
Bir şey soracağım. Hocam niye itiraz ettiniz peki?
Ben bir grubun bizim sözümüz burada geçerli diyen bir adamın kulu kölesi olabilecek bir tıynette değilim yani. Bir. İkincisi, ben İmam Hatip Lisesi son sınıfta ve 3. 4. sınıfta Milli Türk Talebe Birliği'ne gider gelirdim. İşte Akıncılar Derneği'ne, Milli Türk Talebe Birliği, özellikle Milli Türk Talebe Birliği'nde bize Allah'tan başkasına kul köle olunamayacağını öğretmişlerdi. Kim olursa olsun köle olamazsınız. Siz insanlara köle olmayacaksınız. Sadece Allah'a kul olacaksınız demişlerdi. Şimdi adam öyle bir anlattı ki bana, bize köle olacaksınız gibi. Yani bizim emrimizden çıkmayacaksınız. Ne dersek onu yapacaksınız.
O dayak şifadır hocam. Yani Allah için yenilmiş.
Tabii.
Anlaşılan. Yani Allah rızası için dayak yedik.
Allah rızası için karşı, Allah rızası için karşı çıktım zaten. Yani böyle bir şey olabilir mi? Yani ben şimdi söylemek istemiyorum. Siyasi bazı şeyler söylüyor. Mesela diyor yurtlarda toplanacağız, geleceksiniz, istemeseniz de parmak kaldıracaksınız, evet diyeceksiniz. Ben böyle bir şey, ben ölürüm de böyle bir şey yapamam yani ama kalktım, itiraz ettim, dayağı yedik. Üniversitede site karakolu vardı. Son sınıf bir ağabeyimizin yardımıyla karakola gittik, şikayet ettik. Oradaki emniyet müdürü, komiser böyle bir defter çıkardı. Dedi ki bunlardan hangisine benziyor o adam? Baktık, hepimiz tespit ettik, teşhis ettik. Buydu. Dediği şey şu, ya bu, bir fırsat bulsam ben bu adamı devireceğim dedi yani. Gittiği her yeri karıştırıyor bu herif yani. Yani o zaman anladık ki o bilinçli bu işi yapan bir adam. Yani işte siyasi grupların içine giriyor, karıştırıyor filan.